Bu video herhangi bir tarafı eleştirmek, itham etmek ya da savunmak, karalamak veya aklamak amacıyla değil, tarihsel ve teolojik bir perspektiften bir benzerliği tartışmaya açmak için hazırlanmıştır. Amacımız İslam'daki Kurancılık hareketi ile Hristiyanlıktaki Protestan reformu arasında tarihsel ve düşünsel bir benzerlik olup olmadığını araştırmaktır. Hazırsanız başlıyoruz. Her ne kadar on altıncı yüzyılda Martin Luther'le başlatılsa da aslında kilisede reform düşüncesi bundan önceki dönemlere dayanır. Ancak on altıncı yüzyılın özel bir yeri vardır. Aslında bu yüzyıl sadece Avrupa'da değil, Doğu İslam dünyasında da dini değişimlerin yaşandığı bir dönemdi. Avrupa'da Martin Luther'le başlayan reform hareketi kısa sürede Protestanlığı ortaya çıkartırken, Doğu'da ise Safevi Devleti'nin kurulması ile Şah İsmail Şiileştirme politikasına başlar. Yüzyıllardır büyük kısmı Sünni olan Azerbaycan, İran ve Irak bu dönemden itibaren Şiileşmeye başlamıştır. Yani on altıncı yüzyıl gerek Doğu'da gerek Batı'da dini anlamda değişimlerin olduğu bir yüzyıldı. Aslında ne Luther ne Calvin başta yeni bir mezhep kurmak niyetinde değildi. Amaç kilisede reform yapmak ve halk arasında yaygın hale gelmiş hurafeleri ortadan kaldırmaktı. Yazdığı doksan beş tezinde Luther kilisenin endüljans satışlarına karşı çıkmış ve Papa'nın kimseyi araftan çekip çıkarma yetkisine sahip olmadığını belirtmiştir. Örneğin altıncı tezinde Papa, Tanrı tarafından bağışlandığını ilan edip buna şehadet etmedikçe veya kendi yetkisine bırakılan durumlar haricinde hiçbir suçu bağışlayamaz. yirmi birinci tezinde ise Papa'nın endüljansı aracılığıyla her tür cezadan kurtulup selamete erebildiğini söyleyen endüljans vaizleri yanılıyor demiştir. Bu dönemde ruhban sınıfı, rahipler, kardinal ve papalar dahil çoğu zaman lüks, sefahat ve siyasi entrikalar içinde yaşıyordu. Çok sayıda papa ve kardinalin gayrimeşru çocukları, açık ilişkileri ve ahlaki skandalları vardı. İncil sadece Latince okunurdu ve halk anlamazdı. Dini metinlerin yerel dillere çevrilmesi yasaktı. Kilise sıradan halkı cehennem, günah, azizler, endüljans gibi araçlarla korku ve umut arasında yönlendiriyordu. Ayrıca kutsal emanetler de bu yönlendirmenin önemli bir parçasıydı. Azizlere ait olduğu iddia edilen kemikler, elbiseler, çiviler, haç parçaları gibi nesneler kiliselerde sergileniyor. Bunlara dokunmanın günahları azaltacağı veya mucize getireceği inancı yayılıyordu. Bu emanetler üzerinden halktan para toplanıyordu. Reformculara göre bu tür uygulamalar dini inançların ticarete ve sömürüye alet edilmesinden başka bir şey değildi. Giovanni Boccaccio'nun Decameron adlı eseri, Katolik rahiplerin, keşişlerin ve dindar görünen kimselerin iki yüzlülüklerini ve ahlaksızlıklarını çok sert ve hiciv dolu bir şekilde gözler önüne serer. İşte böyle bir ortamda kiliseyi protesto eden bu hareket zamanla birçok büyük taraftar topladı. Katolik baskısı o derecede tepki toplamıştı ki, o dönemde Katolik İspanya'nın idaresine karşı mücadele eden Hollanda'da hilal şeklinde basılan bir madalyanın üzerine Papa Papacı yani Katolik olacağına Türk ol diye yazılmıştı. Yine satanizmin yani semavi dinlerdeki şeytan figürüne tapınmanın da bu dönemdeki Katolik baskısına bir tepki olarak ortaya çıktığı da kesin olmamakla birlikte bazıları tarafından iddia edilmektedir. Bu reform Papa gibi sorgulanamaz bir otoriteyi sorguluyor, İncil'in sadece Latince olmasına karşı çıkıyordu. Hatta Luther'in kendisi İncil'i Almanca'ya tercüme etmişti. Yine bu hareketin önemli bir etkisi de İncil'e dönüş veya İncil'i esas almadır diyebiliriz. Reform hareketi de kısa sürede kendi içinde Lüteryanizm ve Kalvinizm gibi kollara ayrılmış, daha sonra da Anabaptistler, Anglikanlar, Püritenler gibi farklı kolları türemişti. Hatta Anabaptistler hem Katolik Kilisesi hem diğer Protestan akımları tarafından sapkın sayılmıştı. Hatta Anabaptistlerin içinden çıkan ve bugün de yaşayan bir grup olan Amişler, teknolojiyi, elektriği, otomobili reddeden, modern hayattan uzak, kapalı bir topluluk haline gelmişlerdir. on dokuzuncu yüzyılın sonu ve yirminci yüzyılın başlarında ortaya çıkan ve İslam modernizmi adı verilen hareketin yolu da adeta Protestanlığın yolu ile benzerlik gösterir. Bu hareket bazıları tarafından hadis inkarcılığı, bazıları tarafından Kurancılık olarak anılır. Protestan kelimesi protesto yani itiraz etmek sözünden gelmektedir. Kurancılar da ehli sünnet, Şii ve genel anlamda tarihen şekillenmiş İslami geleneği bir nevi protesto etmektedir. Bu hareket İslam dünyasının batı karşısında yaşadığı gerileme ve çöküşe karşı içeriden yükselen eleştirel bir tepki olarak ortaya çıkmıştır. Bu düşünceye göre İslam özü itibarıyla bilimi, sanatı, düşünmeyi ve sorgulamayı teşvik eden bir dindir. Ancak tarihsel süreçte oluşan katı geleneksel yapılar, mezhepsel dogmalar ve yerleşik yorumlar zamanla bu dinamik ve özgürleştirici ruhu bastırmış. Sorgulamanın yerini taklit, düşüncenin yerini ezber, ilerlemenin yerini durağanlık almıştır. Bu hareketin öncüleri Cemaleddin Afgani ve Mısırlı Muhammed Abduh olarak kabul edilir. Aynı hareket Hindistan'da Seyyid Ahmet Han, Emir Ali, Muhammed İkbal gibi düşünürlerce farklı formlarda dillendirilmiştir. Her ne kadar hareketin öncüleri arasında hadisleri tümüyle reddetmeyen düşünürler bulunsa da zamanla bu çizgi değişmiş ve günümüzde esasen hadis karşıtlığıyla özdeşleşen Kurancı yaklaşıma dönüşmüştür. Şimdi Protestanlık ve Kurancılığın benzer yanlarını ele alalım. Protestanlık, dinde reform söylemiyle ön plana çıkmıştır. Kurancılık da bazı çevreler tarafından İslam dininde reform olarak anılmıştır. Protestanlık Katolik gelenekleri eleştirmiş. Katolik gelenekleri, konsil kararları, azizler kültü ve sakramentleri reddetmiştir. Kurancılık ise ehli sünnet ve Şii gelenekleri eleştirir, Sünni ve Şii mezheplerinin hadis külliyatı, fıkıh kuralları, tarihi gelenekler reddedilir. Protestanlık o dönemde Avrupa'da yaygınlaşan kutsal emanet çılgınlığını, bu nesnelere yüklenen mistik anlamları ve bunlar üzerinden kurulan ekonomik ve dini sömürüyü sert bir şekilde eleştirmiştir. Emanetlerin sergilenmesiyle bağlantılı olarak sunulan günah çıkarma, hac gelirleri ve mucize beklentileri Protestanlar tarafından putperestliğe yakın uygulamalar olarak görülmüştür. Kurancılık ise İslam dünyasında olan evliyalardan medet umma, türbelerden şifa bekleme, bazı şeyh veya imamların ahirette şefaat yetkisi olduğuna inanma gibi inançları sert biçimde eleştirir.
Martin Luther'e göre insan, Tanrı'nın rahmetine yalnızca imanla erişebilir. Yani hiçbir ruhban sınıfına, kutsal ritüele ya da kilise otoritesine ihtiyaç yoktur. Sola fide yani yalnızca imanla ilkesi, bireyin doğrudan Tanrı'yla ilişki kurabileceği fikrini merkeze alır. Kurtuluş sadece bireyin Tanrı'ya olan samimi inancıyladır. Araya giren hiçbir ruhban sınıfı gerekmez. Kurancılara göre evliyalar, şeyhler ve mürşitler, bireyin Allah ile ilişkisine aracı olmamalıdır. Özellikle bazı tarikatlarda görülen mürşide bağlılıkla kurtuluş gibi inançlar, Kurancılar tarafından Kur'an dışı hurafeler sayılır. Protestanlık sola scriptura ilkesini benimser. Yani İncil'in tek dini otorite olduğunu ve Papa, kilise gelenekleri veya ruhban sınıfının sözlerinin bağlayıcı olmadığını savunur. Kurancılık ise Kur'an yeterlidir ilkesini benimser. Kur'an'ı İslam'ın tek kaynağı kabul eder. Hadisler, mezheplerin içtihatları, fıkhi kurallar veya ulema otoritesi reddedilir. Protestanlık, İncil'in sadece Latince okunmasına karşı çıkmış ve yerel dillere tercüme edilmesini savunmuştur. Kurancılık da Kur'an'ın bireyin kendi ana dilinde okunup anlaşılabileceğini savunarak metnin Arapça özüne bağlı kalmayı eleştirir. Doğal olarak Protestanlıkta kilise hiyerarşisi reddedilir. Herkes kendi papazıdır anlayışı benimsenir. Kurancılıkta ise ulema, imam ve mezhep otoriteleri reddedilir. Herkes Kur'an'ı kendisi anlayabilir görüşü savunulur. Yine buna bağlı olarak Protestanlık, Hristiyan inancını Katolik Kilisesi'nin geleneklerinden arındırarak doğrudan İncil'e dayandırır. Kurancılık ise İslam'ı tarihte oluşmuş geleneksel yorumlardan arındırarak doğrudan Kur'an'a dayandırır. Protestanlıkta Hazreti İsa'nın özgün öğretisine dönmek ve İncil'deki hakikati saf haliyle yaşamak esas alınır. Kurancılıkta ise Kur'an'daki asli mesajı doğrudan ve aracısız biçimde keşfetmek, dini yalnızca Kur'an'a dayanarak yaşamak gerektiği savunulur. Protestanlık başta sapkınlıkla suçlandı, aforozlar ve birçok kötü olay yaşandı. Kurancılık da bidat, dalalet, zındıklık gibi ithamlarla karşılaştı. Max Weber'e göre Protestanlık, kapitalizmin gelişiminde önemli rol oynamıştır. O, Protestan Ahlakı ve Kapitalizmin Ruhu adlı eserinde Protestanlığın çalışma disiplini, bireysel sorumluluk, dünyevi başarıyı teşvik eden anlayış ve tasarruf gibi değerler aracılığıyla kapitalist girişimciliği destekleyen bir ahlak sistemi oluşturduğunu belirtir. Kurancılık da benzer şekilde modernizmin, modern değerlerin gelişiminde önemli rol oynamaktadır. Geleneksel yorumlarda yer alan mürtedin ve namaz kılmayanın cezalandırılması gibi hükümlere mesafeli durmakta, evrime geleneğe nazaran daha açık bir tutum sergilemekte. Hatta bazıları laikliği savunarak dinin bireysel bir mesele olduğunu vurgulamaktadır. Daha önce de dediğimiz gibi Luther ve Calvin'in başta farklı bir mezhep kurma niyeti yoktu. Kurancılar da başta Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ve parçalanmayın gibi ayetlerle mezhepleri eleştirmiş ve mezhepsizlik ilkesini benimsemiş, başlangıçta mezhep karşıtı bir söylemle ortaya çıkmışken zamanla belirli figürlerin etrafında farklı görüşler oluşmuştur. Bu durum on dokuzculuk gibi alt akımların ortaya çıkmasıyla sonuçlanmıştır. Nasıl ki Anabaptistler hem Protestan hem Katolikler tarafından sapkın sayıldıysa, on dokuzcular da özellikle Kur'an'dan ayet inkar ettikleri için hem gelenek hem de pek çok Kurancı tarafından sapkın sayılmaktadır. Bütün bunlardan anlaşılacağı üzere Protestanlık ve Kurancılık geleneği eleştirip kutsal kitabı onun üzerinde tutarken geleneksel anlayış ise tarihsel süreçte oluşmuş yorum ve uygulamaları daha önde tutmuştur. Bu görüşlere göre dine zaman içinde birçok hurafe dahil olmuş, bu hurafeler zamanla gelenekleşerek dinin özgün yapısını bozmuştur. Dolayısıyla her iki görüş dini sonradan eklenen unsurlardan arındırıp gerçek öze dönüş çağrısı yapmıştır. Buna karşılık geleneksel yapılar bu çağrıyı öze dönüş değil, dinin bizzat kendisini tahrif etmek olarak değerlendirmiştir. Bütün bunları anlattıktan sonra Kurancılığa yönelik eleştirilere de değinmemek olmazdı. Bu eleştirilerden bazıları şöyledir. Gelenek eleştirilir ama hesaba katılmayan şey şu ki yeni olan bir şey zamanla eskir. Dolayısıyla bugün gelenek eleştirilse de birkaç yüzyıl sonra Kurancılığın da bir geleneği oluşacaktır. Protestanlar da başta sadece kutsal kitap deseler de zamanla onun yanında bazı metinleri kabul ettiler. Buradan yola çıkılarak yapılan bir eleştiri, Kurancıların da farklı konularda kitaplar yazmasıdır. Bu durum onlara karşı madem sadece Kur'an yeter diyorsunuz o zaman din konusunda neden bir sürü kitap yazıyorsunuz sorusunun sorulmasına neden olmuştur. Zira bu kitaplar da zamanla Kur'an'ın yanında okunması gerekenler olarak sayılabilir ve yeni bir gelenek oluşturabilir. Diğer bir neden ise başta Ali İmran suresinin yüz üçüncü ayeti gibi ayetlerden yola çıkıp mezheplere bölünmeyi eleştirmeleri ve kendilerini mezhepsiz addetmeleri, mezheplerin dini böldüğünü savunmalarına karşı kendi içlerinde de birçok konuda fikir birliği sağlayamamalarıdır. Örneğin bazıları namaz beş vakittir der, bazıları üç vakit, bazıları kılmasan da olur der, bazıları Kur'an'da başörtüsü vardır derken bazıları yoktur der. Evrim, oruç, zekat vesaire gibi konularda da farklı görüşlerde olanlar vardır. Diğer bir eleştiri ise metni istedikleri gibi eğip büktüklerine dair eleştiridir. Bu eleştiriye göre Kur'ancılar Kur'an'daki kavramların tarihsel içeriklerini boşaltmakta, yani onları ilk bağlamından kopararak yeniden tanımlamaktadır. Bu da Kur'an'ın nesnel anlamını bulanıklaştırmakta ve herkesin Kur'an'a istediği anlamı yüklemesine yol açmaktadır. Kur'an'ın ne dediğinin net biçimde anlaşılamamasına ve herkesin istediğini bulduğu bir kaosa neden olmaktadır. Bu anlayışa göre bilgi arttıkça Kur'an daha iyi anlaşılacaksa, bu durum Kur'an'ın geçmişte doğru anlaşılamadığı anlamına gelir ve onun sabit, nesnel bir anlamı olmadığını iddia eden tehlikeli bir relativizme kayar. Elbette Kur'ancıların bu gibi eleştirilere cevapları vardır. Fakat Kur'ancılar arasında merkezi bir otorite ya da tek tip bir yorum olmadığı için eleştirilere verilen yanıtlar da büyük oranda bireysel perspektiflere dayanıyor. Bu durum onların inancını ve yorumlarını daha kişisel ve çeşitliliğe açık kılıyor. Bir Kur'ancının bir konuda verdiği cevap, başka bir Kurancının yanıtından farklı olabiliyor. Dolayısıyla Kurancılık sabit ve tek tip bir dogma olmaktan çok bireylerin kendi anlayışlarıyla şekillenen dini bir tutum olarak öne çıkıyor. Reform hareketi başladığında Protestanlar da tıpkı Kurancılar gibi sadece kutsal kitap ilkesine bağlı, merkezi otoriteyi reddeden bireysel bir duruşla yola çıkmışlardı. Ancak Katolik Kilisesi'nin aksine ortak bir kurumsal yapıdan, evrensel bir otoriteden yoksun oldukları için zamanla çok sayıda ayrı kola, bu kollarda kendi içlerinde alt gruplara bölündü. Bu açıdan Protestanlık ve Kurancılık arasında tarihsel paralel bir benzerlik kurmak mümkündür. Tüm bu benzerlikler göz önüne alındığında Kurancılığın İslam dünyasında Protestanlığa benzer bir hareket olduğunu söylemek mümkündür. Her iki akım da geleneksel dini otoriteleri sorgulamış, kutsal metni merkeze almış, bireysel yorum ve doğrudan anlayışı savunmuştur. Elbette tarihsel bağlamları, sonuçları ve etkileri farklıdır. Ancak yöntemleri dikkate alındığında Kurancılık İslam'ın Protestan mezhebi midir sorusuna verilecek cevap birçok açıdan evettir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, arkadaşlarınızla paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmasına katkı sağlayabilirsiniz. Düşüncelerinizi yorumlarda duymak isterim. Katıldığınız ya da katılmadığınız yerleri paylaşmanız bu sohbeti daha anlamlı kılar. Unutmayın, düşünmek bazen bir yolculuktur ve her yolculuk bir soru ile başlar. Yeniden görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.